Sen farmını yap rahat rahat. Sıkıntı yok.
İntikamım çok kanlı olacak.
Çok güzel oynamadık mı orayı? Bence mükemmel oynadık ya. Çok clean oynadık. Evet arkadaşlar geldik. Şöyle bir tane ağzına vurduk. Gel. Geri zekalı herif. Yani öyle çok güçlü değil yani. Güçlü ama bize karşı. Gel.
Level iki olacak önceden.
Gözyaşları tuzlu suya karışacak.
Ahmet abi atlarlar direkt, tamam, geri çıkalım.
O ne ya? İki oldu. O kötü. Üstümüze atlamasın. W açacağım ya. Flash Ignite şey flash atabilir. Farm almazsa bizim için iyi ya.
Keşke birisi vardım ya. Ben bunu oldu. Ah.
Dağın farelerine asla güvenme.
Flash atacak diye ikinci W açtım da flash atmadı arkadaş.
Vur vur at kırk şunu. Çok birikiyor.
Flash Ignite yok.
Bilgewater'dan merhamet bekleme.
Hı.
Yanlış minyona tıklıyorum ya.
<laughs> Arkadaşlar taktiği anladınız orada. İkinci W'yu açtık çünkü
Nefret çocukça bir kelime.
<laughs> Aptala bak.
biliyordum yani o adamın öyle bir şey yapacağını.
Ah be tüh.
Üstüme atlayabilir.
Alevler nefretimi körükledi.
Aa. Güzel oynadı bu arada.
Jungle nerede?
Jungle bot side.
<laughs> Hadi.
Bak bak.
Ah ah.
<laughs> Adam çok kaybetti ama ya.
Ölüme sahip olabilirsiniz.
Kesmesem de sıkıntı yok ki.
Oturt orada.
Ama ruh,
Arkadaşlar iyi jungle gelince de bu kadar rahat oynayabiliyorsunuz lane'i ya. İyi jungle'ın farkını görüyor musunuz?
ölüler denizi dönüşümü müjdeleyecek.
Adam dört level, ben şimdi altı olacağım. Daha benim wave yeni itiyor.
Girme girme Ahmet abi.
Onu alırım.
Gank mi yiyeceğim? Yiyebilirim bu arada. Yüksek ihtimal.
Sen farmını yap rahat rahat. Sıkıntı yok.
İntikamım çok kanlı olacak.
Çok güzel oynamadık mı orayı? Bence mükemmel oynadık ya. Çok clean oynadık. Şimdi adam ultiyle gelecek.
Hesaplaşma vakti geliyor.
Derken öleceğiz zaten ya.
Adama da vurayım ki bir tane. Ya öleceğimi biliyordum. Bir de yani nedeni de şey.
Adam yedi level oğlum. Bu niye beş level lan?
Adam ulti atacak ya. Ölecektik yani orada yüzde yüz.
E çekseydin.
Üstüme atlarsa da alacağım.
Atladı ya hemen.
Ya benim olacaklar ya da yanacaklar.
Sena hala beş ya.
Biz gidelim adamın. Ya ittir ittir biz gidelim adam ormanına.
Tamam tamam.
Güzel.
<coughs> Bak geldi, gördün mü?
Ignite'ı var. Bir tık korkuyorum. Bir de abi ne vurdu ya? Kes bir tane daha Q. Bir tane daha şöyle.
Ay.
Güzel.
İnsafım
Kim skill kaçırdı lan orada?
battı.
Ben kaçırmadım. Adam flash attı ya. Öleceğim ben orada.
Biz bunu kestik ya arkadaşlar. Ne dediniz o işe?
Patla.
Güzel.
Kestik kestik.
Denizde insan kadar haindir.
Hadi. Bot gelecek. Bot gelecek. Çıkın. Güzel. Bayağı iyi oldu.
Güzel.
Cesetleri cehennemden
Adam mavisine gelecek. Biz de ona göre oynayalım.
Oğlum Gragas sürekli bir yerlere geliyor lan bir anda.
Evet. Şişko'yu bekledik.
Botsa biri burada da büyük ihtimal. Şuraları alıyordur tahminimce.
İhanet açık yaraya basılan tuz gibidir.
<laughs> Ölme. Oğlum ne kadar çok kaçırıyor.
Kim? Gragas mı?
Ay!
Değilsin ya, değilsin ya.
Ne oynadık oğlum orayı? Oğlum X P'sin alamadık. O ne be?
Atla.
Bir de geliyorum.
Nadiren unutulur ama asla.
Ultini atsaydın keşke.
Flash'ı yok bu adamın.
Gerek yok ya. E atacaktı zaten.
Şimdi bir plate'e yapışalım ya. Ultisi de yok.
Bir gerçekten bir tane kill kalmadı ya bana.
Bir plate daha alabilirdik ama çok da satmak istemiyorum ya.
Ha kessenize.
Ama çok da bırakmayın yani. Kesecekler de.
Aldık ya başarım.
Beni çok da böyle şey yapmayın.
Bu adamda flash yok.
Ayağın farelerine asla güvenme.
Al bunu salak herif, ben mi öğreteyim? Ultim var.
Yedi mi?
Ya Lee Sin gelirse keseriz.
<laughs> Adamı ne komik öldürdüm. Lan bir plate daha. Aa.
İkini birden sıçrattı, sıçrattım değil mi?
Gel.
Sırtını dönersen bıçağı yersin.
Adam tuttu. Şunu tuttum.
Bu ne abi ya? W'm yoktu var ya. Ah anla ki. Vallahi anla ki.
Şunun cana bak ya. E niye bu vadiyi bıraktılar?
Geliyorum buna ya. Bu, bu şerefsize yeter artık.
Kimseye insaf etme. Fıçıları getir.
Oo.
Ama kuleyi alırlar, alırlar ben burayı salarsam. Ya ben, ben,
Yani zaten vadiyi aldı bizimkiler de ben de salarsam alırlar.
Vadeyi biz almadık ki.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Alevler
Vadiyi onlar mı aldı?
Biz mi aldık?
körükledi.
Onlar aldı. Gelir mi lan buraya?
Patlıyor. Gemime
Helal.
ben Mami'nin Mami'nin arkasına gittim.
Geçen elki Pantheon daha mı iyiydi bana abi?
Geçen elki Pantheon da çok iyi değildi de. Bizim takım çok adamı fetledi.
Lilia direkt gelebilir ha, dikkat et. Takım nerede? Takım takım.
Geliyorum.
Bottalar, bottalar ya.
Buraya. Kes.
Oğlum sana çok vuruyor Mami bu.
Gel lan.
Herkese çok vuruyor ya. O fena vurur.
Gene kaçtı.
Aa çok iyi.
Direkt keser keser, anlamıyor musun? Gene kaçtı diyor ya.
Aha çok iyi. Oğlum bu Gragas niye doğup doğup ölüyor lan?
Kaçıyor ya gene.
Ne yazık ki.
Yaptı şovunu.
Ama
Lilia'yı kesin ya. Lilia taşıyor şu an karşı zaten.
Aynen öyle.
Dalsaydın ölmüştü orada da neyse.
Ya da.
Lan nasıl?
Geliyorum. Geliyorum.
intikamım çok kanlı.
Oha oha.
Ah be.
Yani Q la.
Dur.
Sen al, double sen al lütfen ya. Peşinde bir al.
Bana niye basıyorsun kanka W'yu ya?
Mami geliyor bana Mami.
Chris'in W'si yok. Geldim.
Bilgewater yolunda önüme geleni
Kestik mi?
Kesti kesti.
keseceğim.
Kör mü bu? Kestik.
Yağız'a kabarıyorlar.
Biz alalım ejderi.
Sence sabırlı birine mi?
Geçmiş olsun.
Ne oldu?
Arkaya bak, flank geldi adamlar. Aldınız oraya ya. Let's go bu arada, let's go.
Ben bayağı uzağa attı beni.
O ne oğlum? Güzel.
Diyecektim değişik tutar ya.
Ah be.
Manası bitti bu adamın.
Gemimde bir.
Mavisine gelmek ister misiniz?
Gelirim.
Olur.
Şunu alalım mı?
Ready var mıydı? Evet. Yok.
Liz fena fet.
Evet evet.
Okyanus kanlarıyla boyanacak.
Sen de gel de alalım.
Geleceğim kanka.
Ne oldu lan?
Şöyle iki dakika. Şunu şöyle.
Dalsın dalsın. Dal dal dal. Ha. Tipe bak.
Sırtını dönersen bıçağı yersin.
Ucube ya. Direkt şunu ulti ya.
<laughs> Tipe bak lan. <laughs> Ölüşe bak adamın.
Nefret Türkçe bir kelime. Fıçıları getir.
Ölecek ki ya bu. Bunun kaçma ihtimali yok. Kes onu Ahmet abi.
Abi benim tahsiller niye çalışmadı?
<laughs> Ama onu kaldı.
Alır tabii kanka.
Alışma, döneceğim.
Mavi al bari. Almadıysa. Buna...
Kimseye insaf etme.
Aa.
Ay. <laughs>
Senden niye ölmedi be? Artık o kadar alışıyorum ki çok vurmaya.
Onları yavaş yavaş öldüreceğim.
Ne yapacağız?
Gel gel midden gidelim.
Tamam.
Alevler nefretimi körükledi.
Ne güzel tuttum lan.
Aha kesti.
Ben
<laughs> Lee Sin'e helal olsun ha.
beni geri gönderdi.
Pantheon çok kötü abi.
Evet. Bu kadar kötüsünü görmedim ha.
Ozan abi olsaydı şey derdi.
Karşımdaki adam çok iyi.
Abi karşımdaki adam çok iyi de.
He he.
Adama lane'de bir çaktım. Ozan abi kim iyi kim kötü ayırt edemiyordu ki.
<laughs>
<laughs> Herkes iyiydi ama.
Bir Q. Ah be.
Ozan abi bu arada hani Cho'Gath'tan başka bir şey oynasa asla kazanamaz.
Şey Lux oynuyordu. <laughs>
Yok yok, kimse kimse midde Cho'Gath'a karşı oynamıyor ya, ondan kazanabiliyordu lane'leri. Yoksa yok.
Yani yok ondan değil. Q'su tutunca adam kesebiliyor ya o karakterde. A P'sinde. O yani.
<laughs>
Hani a- adam bir tane yedi mi bitiyor, ölüyordu yani. İstiyorsa hatta bu fitlediği maçta bile tek atıyordu A D C'ye.
Saçma sapan.
Arkadaşlar siz de maçı beğenmişsinizdir umarım.
Tövbe bismillah.
Beğendiyseniz de bir like atın. Öpüyorum sizi.
Win mi aldık biz önce?
Kendinize güzel bakın.